Paşa. Kız. Ne yapıyorsun? Gel. Buraya gel. Gel. Gel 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 gel. Hoppa. Kameranın üzerine atlanmaz ama atlanmaz. Gel. İn oradan. İn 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 in. Şöyle dur bakalım. Dur bakalım biz seni çekelim, ondan sonra atlarsın kameraya. Gel. Gel gel gel, bak bak. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye kameraya atlıyorsun? Niye? Kamerada ne var? Hayda. Bu kamerayı sen üzerine niye atlıyorsun? Videoyu çekmek istiyorum ben. Allah Allah. <laughs> Nasıl ısırıyor? Eşek sıpası. Kameraya atlama olur mu? Hiç beni dinliyor mu? Bak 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 bak. Paşa. Kızarım ama ha. Kızarım ama ha. Bırak orayı. Kızarım ama ha. Atlama kameraya ya. Ya niye dinlemiyorsun beni sen? Kız. Eşek sıpası. Böyle koltuğun üzerine koyarım işte. Ya bu beni dinlemiyor. Arkadaşlar bu beni neden dinlemiyor? Neden dinlemiyorsun bizi? Bak koskoca kuyruğum var kamerada şu anda. Bak bu kuyruk ne? Bu kuyruk ne? Ya kık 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 kık. Kızarsın öyle. <laughs> Eşek sıpası. Dur. Dur. <laughs> Nasıl kaşınıyor? Dur. Videonun konusu sensin paşa. Seni görmemiz gerekiyor. Kameranın üzerine çıkarsan seni göremeyiz. Israrla çıkıyor. Tamam, ben de videoyu kapatıyorum. Bir kere daha kızdırayım. <laughs> Hadi videoyu kapatalım paşa.